Herkese merhabalar, ben Cem. Bugün cosplaylere bakacağız. Acayip seksi cosplayler var ya da acayip yaratıcı ya da acayip saçma. Hepsine bakacağız ama en önemlisi ben su içiyorum tabii de. Bu temsilidir. <laughs> Siz çayınızı kahvenizi hazırlayın hadi. Yeni videoya başlıyoruz. Yine tatlı tatlı muhabbet edeceğiz. İlk fotoğrafla başlayalım. <laughs> Bu <laughs> Pikachu, Pikaman. Çok severim Pokemon'u da. Yani bu gerçekten olmamış. Ama tatlı yani. Çocukta bir tatlılık da var değil mi? Böyle bir şeytan tüyü de var yani tatlı. Kıçından da bir şey çıkartmış böyle. <laughs> Kuyruk çıkartmış. Sarı pantolonu nereden buldun sen? Ben ona takıldım. Sarı pantolon var mı ya? Aa, gerçi şu an her şey vardı. Çok güzel. Arkayı da tişörtünü böyle kalemle çizmiş. <laughs> Kıyamam ya. Nasıl düşük bütçeli bir cosplay ya. Kalemle çizmiş böyle. Bence kulakları da kendi yapmış böyle kartondan falan. Güzel olmuş. Güzel, tatlı. Tatlı çocuk da içlerinden en dandiği de bu bence. Bakalım, geçelim, devam. Ha bak şimdi. Spider-Man ya da Spider-Girl. Of çok iyi olmuş ya. Fotoğraf falan çok iyi bir kere yani. Arkadaki gri tonu, öndeki mavi ile kırmızı çok iyi. Kostüme gelince bu kostüm büyük ihtimal kendi dikti. Hazır bir kostüme benzemiyor. O kadar güzel yapmış ki kostümü. Orijinal tasarıma çok benziyor ama aynısı değil. Biraz daha feminen şeyler de katmış. Bak mesela böyle aşağı doğru giden bir ok falan var. Çok güzel olmuş. Saçı falan da çok güzel. Çok beğendim bunu ya. Ya al Marvel filminde oynat Spider-Girl diye yer yani. Devam. <laughs> Çok iyi. Karı koca mı acaba? Çift mi? Birisi Wonder Woman, birisi Superman olmuş. Biraz da DC'ye bakalım. Ya çok iyi ya. Özellikle yani kadın çok net zaten. Taş gibi olmuş da adam da çok iyi abi. Adamın şeyine baksanıza. Özgüvenli duruşuna. Clark Kent derim yani. Gözlük mözlük. Biraz kepçe kulak. İngiliz olabilir ama. <laughs> Diğer her şey çok iyi olmuş. Adamda da kas var bu arada. Hafif sanki. Ama kadındaki kası gördünüz mü? O pazudaki. O ne abi? Beni döver o yani. Çok iyi. Bu cosplayleri bu kadar özenenlere o kadar bayılıyorum ki. Özeniyorum da, ben de özeniyorum yani, heves ediyorum. Ama benden ne olur ki? Aşağı yazın <laughs> yorumlarda. Bu kiloda ne olur abi? Hulk. Kısa boylu Hulk böyle. <laughs> Ay çok güzel. Bir gün ben de yapmak istiyorum öyle cosplayler. Geçelim. Yine inşallah bir karı kocadır, çifttir. Ya düşünsenize karı koca böyle bir şey yaptınız. Çok güzel değil mi ya? Batman ve Batgirl. Bence Ben Affleck'ten daha iyi Batman olmuş hatta yani. Suratı muratı. Ama kostümü de Batman'in eski Batman. Tim Burton'ın yönettiği Batman serisi var ya, bilenler burada mı? Yaşlılar. <laughs> Heh, o işte sarı böyle falan. Ben çok beğendim. Benim Batman'im de bu mesela. Yani Christopher Nolan'ın Batman'ini çok severim. Onun yönettiği yani. Christian Bale'in oynadığı The Dark Knight var ya, hepimizin bildiği. O bence gelmiş geçmiş en iyi Batman. Ama kostüm olarak bu Batman'i ben daha çok seviyorum. Sarı böyle vintage yani, biraz eski kafa. Çok güzel olmuş kemer memer. Orada bir <laughs> alt tarafında sanki bir değişik bir şeyler var. Çıkıntı. <laughs> O saçma olmuş. <laughs> Batgirl'e gelince Batgirl de tabii ki çok tatlı. Suratı da biraz şey Olmuş. Mimikten yani kadına çirkin falan demiyorum ama mimiği böyle tiksinir gibi, bıkmış gibi bir hali var. O sanki olmamış. Adam mesela çok net mesela böyle. Donuk. Tam Batman. Kadın sanki böyle elde belde sanki şeyden gelmiş, düğünden gelmiş gibi bir tadı var. Ama onun da şey kıyafeti çok güzel. Bir de uyumlu olmuş. Sarılar falan. Pelerin sarı. Çok güzel olmuş kadın da. Taş gibi bir çift yani. Karı kocadır herhalde. Çok güzel olmuş. Devam. Aa, The Nightmare Before Christmas. Noel Gecesi Kabusu. Tim Burton demişken hemen gelelim. Bu filmi de nerede önermiştim? He, yılbaşı filmi. 10 yılbaşı film önerisi diye bir video yapmıştım 1,5-2 ay önce. Orada çok bahsetmiştim bundan. Çok aşırı derecede duygusallaşıyorum. Çünkü bu film benim lise dönemime tekabül ediyor. Lisede çok izlerdim ben bunu. Aşırı derecede Tim Burton'ı da lise döneminde sarmıştım zaten. Çok severim Tim Burton. Bu da yine bir karı koca ya da sevgili ya da arkadaş. Bu çift de çok güzel olmuş. Çok da başarılı olmuş. Kızdaki o mavi makyaj o kadar doğru bir mavi tonu seçemezdi yani. Filmde gerçekten şu an oynasa oynar yani. Saçı kızıl ama nasıl kızıl? Tam o renk yani. Doğru rengi bulmuş. Bir de o yün olabilir bu arada. Gerçek saç mı o ya? Yün gibi duruyor. Dikiş izleri, kıyafete işlenmiş o çarpı çarpı falan. Kızın kıyafeti bomba. Bomba bomba. Adam biraz değişik olmuş ama başarılı. Yine başarılı. Jack Skellington'a benziyor yani. Siz filmi izlemeseniz bile biliyorsunuz. Her yerde cüzdanları, tişörtleri falan var ya. Çok çok güzel filmdir. İzleyin. Devam. Aa bak şimdi işte Ölü Gelin bir başka Tim Burton filmi. Ya soldaki gerçek filmdeki, sağdaki de cosplay. Şaşırmayın. O kadar başarılı yapmış çünkü. Ay çok güzel olmuş kız. Vallahi saç rengi falan. Uf, o saç rengi parlament gece mavisi denir değil mi o renge? Ay çok güzel duvağı falan çok güzel süslemiş. Saçları böyle biraz kıvır kıvır dalgalı. Baktıkça bakası geliyor insan. Biraz daha bakalım mı? Bu arada suratında tabii bahsetmiyoruz çok makyajdan ama suratta çok keskin bir profesyonel makyaj var. Mesela çat diye burayı kesmiş abi. Orası o yüzden elmacık kemikleri çıkık gözüküyor. Aslında kadın suratı daha toparlak. Fark ettiniz mi? Oraya siyah vermiş böyle. Bayağı resim çalışır gibi. Devam. İnanılmaz haldeki kız. Bu kızın özel gücü neydi? Kalkan oluşturuyordu falan değil mi? Bir de görünmez oluyordu galiba değil mi? Sağdaki de bu arada yanlış anlamayın. Orijinal filmdeki gibi değil. İkisi de cosplay. Yani kız iki karakteri de bürünmüş. Yani bir kostümsüz bir kostümlü. İkisini de müthiş yapmış. Al yine filmde oynat yani. Solda fotoğraftaki var ya bu saç öne geliyor. O ezik duruşu. Bir de şey bak, cosplay'de önemli olan demin Batgirl'de de gördük ya, şey yani böyle duruş. Yani nasıl o imajı veriyorsun hani vermiş o duyguyu bak mesela o ezik, korkan, çekingen, içe kapanık. Sağdaki de net, özgüvenli, tatlı, çok güzel. <laughs> Devam. Wow. Shrek'teki Fiona. Sağdaki Shrek'teki hali, soldaki cosplay. Ama cosplay demem bu kadar birebir olur ya. Abi zaten kadın benziyormuş yani Fiona'ya. Ya sadece taçla kıyafet eklenmiş. Surat hatları, mimikleri birebir aynı. Değil mi? Aa, çok iyi göz rengi falan. Işık falan da çok güzel fotoğraf çekilirken ki. Saçlarını onun gibi yapmış. Tacını takmış. Birebir yani. Vay. Scooby-Doo. Hassas noktam ya.
Aşırı derece sevdiğim bir çizgi filmde. Aşırı Kanal D'de mi veriyordu? Sabah 10'da hatta galiba. Bak net hatırladım. 10.00'da. Burada da bu arada Velma ve Daphne benim hassas noktam, onu söyleyeyim. Yani daha çok Velma, Daphne değil. Soldaki Velma'ydı değil mi? Turuncu olan. Yanlış söylemeyeyim de. Güzel olan Daphne'ydi. O morlu olan. Hep herkes onu severdi. Herkes Daphne'yi severdi. Daphne aşağı, Daphne. Ben Velma'yı severdim. <laughs> Çünkü zeki kız. Gözlüklü falan çirkin gibi gözüküyor ama aslında taş gibi kız. Yani o taşlık vücuttan kaynaklanmıyor. Yani duruş, tavır, hayata bakış, zekilik falan. Burada da çok güzel yapmışlar. İkisini de canlandırmışlar. Zaten basit bir cosplay yani. Giy eteğini şeyini çık. Almış bir büyüteç bir gözlük. Ama çok güzel. Dediğim gibi tavır önemli. Çok güzel olmuş. Heath Ledger'ın Joker'i geldi. Harvey Dent'in de şeyi var burada. Sticker'ı gördünüz mü? Ya abi çok başarılısın be. Duruş muruş. Bu adam büyük ihtimalle bu arada Heath Ledger'a gram benzemiyor. Ama öyle bir almış ki oyunculuğu, oyunu böyle karaktere bürünmüş yani. Saçı bir kere rengi neredeyse tam tutmuş Joker'le. <laughs> O hemşire elbisesi, çoraplar, elindeki şey, telsiz. Abi ne yapıyorsun ya? Çok başarılı. Yani düşük bütçeli yine bu. Yani çok para harcamamıştır büyük ihtimalle bunu yapmak için. Yani iki tane boya, bir tane hemşire şeyi falan. Ama işte bu. Yani direkt böyle Iron Man kostümü giymene gerek yok böyle. Çok şey yapmana gerek yok. Bak. Çok başarılı baba. Vay be, Heath Ledger'ın Joker'i de bence gelmiş geçmiş en iyi Joker'dir. Hani Joaquin Phoenix'inkini de çok seviyorum. Sonra yapıldı ama Heath Ledger bir de öldüğü için onun yeri çok başka ya. O adam manyaktı ya. Devam. Yukarıda Madafaka yazıyor. Samuel L. Jackson biraz olmuş. Biraz tombul Samuel L. Jackson da. <laughs> Yani diğeri sanki tam olmamış gibi John Travolta. Pulp Fiction sevenler burada mı? Devam. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ya olmamış ya. Fikirtepe Wolverine gibi olmuş abi. Bu ne yapıyorsun ya? Wolverine böyle bir şey değil yani. Tipe bak. Pro'yu sıkıştırınca Wolverine olmuyorsun. Saçları falan bir azıcık yapmış ama sakalları da azıcık yapmış. Çok beğenmedim. Aşağı tarafını daha çok beğendim adamın. Mesela ceket, Wolverine ceketi. İşte zaten çıbıkları çıkartmış. X-Men'in kemeri falan. Onlar olmuş. Beyaz fanle. Bunlar olmuş. Kot pantolon. Hepsi olmuş. Mimik olmamış. Ama Wolverine'i de çok severim yani. Sadece böyle Wolverine cosplayleri, işte ne bileyim Vilma cosplayleri, işte Marvel cosplayleri diye videolar yapabilirim bu arada. İşte isteğinize bağlı. Yorumlara yazın. Kaptan Amerika ya da Kaptan Amerika tabii. Yani kadın erkeğe olmaz. <laughs> Cinsiyetçiliğe gerek yok. Kaptan Amerika işte. Çok iyi olmuş abi. Arkaya büyük ihtimal benim gibi green box yapmış. Yani ben de yaparım abi o sahneyi burada. Sanki New York'ta savaşmış gibi ben de burada takılırım yani. Yok güzel yapmış ama iyi yerleştirmiş. Şeyi de kıyafeti de çok iyi. Makyajı, kiri falan da çok iyi olmuş. Bak bu da çok önemli. Jilet gibi giyinebilirdi. Giyinmemiş. Daha çok sanki o sahnedeymiş gibi. Bu bir sahne cosplay'i. Kaptan Amerika'nın kız versiyonu olsa bak bu olur işte bu. Direkt kostüm bu olur. Göbeği falan gözüküyor. Orada yarası var. Kalkanı bir kere neredeyse orijinali gibi yani. Çok çok başarılı olmuş. Abi sıradakini gördünüz mü? Gördünüz tabii, koymuşumdur. <laughs> Deadpool orada da Groot. Ama Groot da Deadpool. Abi çok iyi ya. Çok iyi ya. O Groot ne diyor acaba? Dead, dead.
That. Bu da mesela düşük bütçeli, yani şeyi üstündeki kıyafeti falan çok başarılı değil, bir de maskesi çok başarılı, kaliteli değil ama fikir çok güzel işte. Fikir önemli abi. Bütçe önemli değil. Çok iyi yapmış ya. O Groot'un eline bir silah milah koysaydı ya da bir pankart açsaydı mesela I love you Logan falan yazsaydı çok iyi olmaz mıydı? Devam. Al işte düşük bütçeli şeylerden biri ama güzel. Harry Potter cosplay. Asa bende de var. <laughs> Asayı al. Bir tane Adidas şey al. Eşofman üstü al. Bir tane mavi tişört, gözlük, bitti. Güzel olmuş. Kız büyük ihtimalle bu ama. Kız mı erkek mi? Kıza benzettim. Yüzü ne kadar temiz öyle. Çocuk da olabilir tabii. Genç yaşta bir çocuk da olabilir, 15-16 yaşında. Oraya bir de Lumos'un şeyini koymuş, ışığını koymuş. Yani düşük bütçeli ama tatlı. Hani Harry Potter'ı bu kıyafette direkt hatırlıyoruz. Hangi film, nerede, hangi sahnesi. Harry Potter cosplayleri videosu yapsak çok güzel olmaz mı? Ay, neler yapılmıştır kim bilir, şu an aklıma geliyor. Aşağı yorumlara aşağı. Geçtik Thor'a. Bu Thor biraz Toraman olmuş abi. <laughs> Bu ne ya? Biraz chubby denir ya, chubby, böyle biraz tombik bir Thor olmuş. Neyse tamam, Thor çok severim sonuçta. Viking kafasını da çok severim. Thor da en sevdiğim karakterlerden biri. O yüzden çok da kötü konuşmayayım. Ama surat biraz gerçekten Toraman olmuş yani. Trakyalı Thor olmuş o biraz. Ama kıyafet başarılı. İşte bak mesela şey önemli yine dediğim gibi. Hani demin Harry Potter'daki daha başarılıydı bence. Abi işte bu. Bırak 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 bırak. Zirve. Cosplay'de zirve. Abi ben böyle bir Neo görmedim. Böyle bir Neo yok. Adam paraları dizmiş aynaya. Telefonu da böyle koymuş. Ba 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 ba. Başka da konuşmak istemiyorum yani. Matrix 4'te bu adam oynamalı. Beraber başaracağız. Bu adamı Matrix 4'e taşıyalım. Aa, Star Wars evreninden bir hanımefendi. Çok güzel yapmış. Bak fotoğraf falan çok iyi değil mi? O bir kere lightsaber'ı, ışın kılıcını, o ışın kılıçlarını biliyorum. Yani böyle satılıyor matılıyor bazı yerlerde. Hatta böyle 1 milyoncuda bile satılıyor. 1 liraya 5 liraya falan. Abi onlar çok dandik. Böyle bir tane bir kere yapmışlardı böyle. Gerçekten ışın kılıcı gibi bir hem sesini veriyor hem görüntüsünü falan. Onu böyle piyasaya halka sürerlerse ben de almak istiyorum. Zaten bir kuşağın, özellikle benim üstümdeki kuşağın, yani şu an 50 yaşında falan olan <laughs> tayfa var ya, onların hayalidir büyük ihtimalle ışın kılıcı. Benim de öyle. Burada tabii efektle yapılmış büyük ihtimalle ama çok yine çok çok güzel. Sarı da kıyafetiyle uyuşmuş, kahverengi, bej falan. Ama ben ışın kılıcını Mace Windu'nunki gibi mor olsun isterdim. Ya da gerçekten kırmızı ya da mavi ya da Yoda gibi yeşil. Bir tek sarıyı istemezdim <laughs> galiba. Kırmızı ama en cool'u olabilirdi. Darth Maul vibe'ı alabilirdik. Çok güzel cosplay bu arada. O deri işlemeleri de beğendim. Devam. Aa, yine Star Wars demişken Mandalorian yeni izledim biliyorsunuz. Ocak ayı izlediklerim diye bir video yaptım. Geçen video. İzlemeyenler izlesin. Her ay yapacağım. Orada da bahsettim Mandalorian'dan. Mandalorian'da da bu karakter vardı. Duruş falan, tavır, ağzına bakın mesela. Ağzı falan. Elinde de bir tane ışın kılıcı var ama gözükmüyor. Mavi gibi bak o da. Sanki ışık parlamış orada. Şunu zaten yani nasıl yaptı? Hafif yapmıştır herhalde. Şu kuyruğunu, saçının şeyini. Yoksa o düşer böyle arkaya. Şu parçaları falan dikmiş. Devam. Aa, yine Marvel'a mı döndük? Ya ben çok seviyorum Loki'yi. Çünkü oynayan oyuncuyu çok seviyorum.
Bir de Loki kötü bir karakter aslında ama filmde öyle değil. Yani full izleyenler varsa sona doğru gittikçe iyileşiyor. Hatta iyi bir karaktere dönüyor. Galiba bir dizisini yapacaklardı yakın zamanda. Hatta öyle bir şey çıkarsa zaten kesin bir inceleme videosu yaparım. Burada da başarılı bir cosplay olmuş ama adamın tipi çok yani Loki'ye benzememiş hani. Suratta sıkıntı var yani. Diğer yerleri okey. İşte Tesseract falan her şey okey. Bir kere o zaten deri aşağı doğru, o çok güzel olmuş. Sarı siyah altın rengi gibi. Devam. O değil de bu nedir ya? Beni vurdun, ben şu an direkt 2000 yılına falan döndüm. Mortal Kombat bir dakika. Çok underrated'tır. Yani çok önemsemiyor kimse. Ama çok önemlidir Mortal Kombat. Ha, biraz çakmalık var. İşte başka filmlerden, işte Star Wars evreninden devşirmeler karakteri falan ama güzel olan bu zaten. Ben bunu şeyde oynardım. Neydi o? Atari. Şeyde vardı böyle. Ne derler ona be? Ay, hatırlayan yazsın aşağı. Ben 2002 yılında falan onunla böyle Mortal Kombat oynardım abi. Şeyde izliyorsunuz ya, Stranger Things'te oynuyorlar böyle. Ha, o işte. Adı her ne zıkkımsa ya. Bir türlü hatırlayamadım. Mortal Kombat'ta da hep Scorpion ve Sub-Zero'yu alırdım. İkisini de çok severdim. Burada da Scorpion var. Çok başarılı abi. O elindeki şey ok gidiyor ya böyle. Onu yapmış adam, zinciri. Çok güzel olmuş abi. Çok iyi. Tonu çok güzel sarının bir kere. Böyle biraz turuncu gibi. O zincirleri buradan böyle biraz medieval, orta çağ esintili kemerleri, zaten kapüşonu, şeyi ağızlığı, gözünde lens de var galiba beyaz. Çok başarılı bir cosplay. Aşırı derece gaza geldim. Yani ayı gibi olmasam, zayıf olsam biraz vallahi bu kostümü yapardım. Bu arada Mortal Kombat'la ilgili bir de şeyi söylemek istiyorum. Bir yandan gözlüğümü temizleyeyim. <laughs> Bu arada çayları kahveleri içiyorsunuz değil mi? Bakın benim videolarımı öyle çaysız kahvesiz izlemeyin ha. Muhabbet ediyoruz çünkü. Mortal Kombat'ın oyununu severim de Mortal Kombat'ın filmini çektiler. Yine sene 2000 mi? Bilmiyorum, 2002 mi? 90 küsür mü? Bilmiyorum. Her neyse. O kadar kötü ki film. Yani şöyle söyleyeyim. Efekt diye bir şey var yani. Marvel'da falan görüyorsunuz. Ateşler ediliyor, binalar yıkılıyor, o zıplıyor, atlıyor, havada duruyor falan var ya öyle şeyler. İşte Iron Man uçuyor. Bunların hepsinin en kötü halini izlemek istiyorsanız Mortal Kombat'ı izleyin. Ders niteliğindedir. Yani daha kötü çekilemez. <laughs> O kadar komik ki. Ama o kadar kötü olup nasıl izliyor insan seve seve. Ben öyle seve seve izliyordum. Çünkü o evreni seviyorum. Yani çok heyecanlıyım. Neye heyecanlıyım size söyleyeceğim. Mortal Kombat'ın yeni filmi bu sene gelebilir. Bununla ilgili bir video da yapacağım. Yani hiç bilmeyen de bir o filmi izler. Zaten en baştan başlar. Hikaye de zaten öyle uzun bir hikaye değil. Ay heyecanlandım Mortal Kombat deyince be. Çocukluğuma gittim. Geçtik. O Ivy'ydi değil mi bu? Şey, zehirli sarmaşık. Batman'deki. Yine basic, basit ama çok iyi işte. Kızıl saç, o ginger saçlar. Irish, İrlandalı. Yapraklı. O yaprakları tek tek yapmamıştır herhalde. Bir de o yapraklar umarım gerçek değildir. Yapay gibi gözüküyor zaten. Gerçek olsa düşer çünkü. Bir de yazık yaprakları kopartmasın yani. Bileklikleri çok efsane olmuş. Büyük büyük yaprakları böyle yapmış. Bir de zaten beline de yapmış onu. Bir de alttaki zaten en kolay. Külotlu çorabı giymiş yeşil.
<laughs> Almış 5 liraya. Devam. Al işte bak. Böyle bir emek var mı ya? Buraya nasıl bir emek sarf ettin abi sen? Çok iyi değil mi? Mystique. X-Men'deki Mystique. Abi tam o transformu, tam o geçişi yaparkenki hali. Oha çok iyi abi. Saçını bir kere nasıl ayırdın sen oradan? Yarısını turuncu yapıp yarısını beyaz nasıl yaptın? Bunlar hep kafamda soru işareti. Suratındaki makyajı nasıl yaptın? Hadi onun makyajı yaptın bir şekilde. Lensi bir yere koymuş. Bir gözüne. Diğerine koymamış. Hadi onu yaptın. Kıyafeti nasıl yaptın abi? Çok iyi yani. Nasıl yaptın derken yapılır tabii ki de. Nasıl bir emek yani? Onlarca saat harcamıştır söyleyeyim. Yani ilk üçe girer mesela bir yarışma olsa, yarışma yapsak ki ileride belki yaparız işte. Fikirleri açayım. Böyle cosplayler yarışıyor falan diye <laughs> şey gibi aileler yarışıyor işte. Gelinim kaynanam falan <laughs> saçma sapan bir sürü şey var ya televizyonda. Onun gibi bir şey yapalım bir de. Cosplayler yarışıyor. Tutmaz mı? Tutar. Abi ben bunu ilk üçe sokarım hiç. Kafadan sokarım yani. Devam. Karayip Korsanları, Jack Sparrow. Ya Johnny Depp aşkım başka biliyorsunuz. Johnny Depp'i aşırı seviyorum. Johnny Depp videosu da yapmak istiyorum bir sürü. Filmlerini böyle, bütün filmlerini anlattığım falan. Jack Sparrow da sinema tarihinin gelmiş geçmiş en kült karakterlerinden biridir. Öyle bir karakter yarattı Johnny Depp. Cosplay'imize gelelim. Çok başarılı tabii. Birebir kopyalamış abi. Kılıcından tutun, yüzüklerine kadar, parmak hareketlerine kadar bak güzel jestler, mimikler. Belindeki kemer çok güzel olmuş. Pusula. Onun çalışmayan pusulası var ya belinde asılı çok iyi. Botu motu her şey okey. Saçı zaten o bandanayı bağlaması, rastaları çok iyi abi. İngiliz kafası, 1800'ler gömleği bol, kırış kırış çok iyi. Hepsini çok iyi yapmış. Bıyıklar, sakallar her şey okey. Sürmeyi de çekmiş gözünü, al sana Jack Sparrow. Jack Sparrow zaten yapmak kolay. Bu dediklerimi herhangi biri yapsın benzer zaten. Kadın bile olabilir bu arada bu mesela. Devam. Ay ay ay. Black Widow bu. Bu kostümü hangi filmde kullanıyordu hatırlamıyorum şu an. Civil War'da mı kullanıyordu? Onu tam hatırlamıyorum ama bu kostümü çok seviyorum. Mavi. Genelde biliyorsunuz siyah giyiyor. Beyaz giydiği var. Kırmızı giydiği var. Bu kostümün en güzeli bence. Turkuaz böyle mavimsi, yeşilimsi. Suratı, önce suratından başlayacağım. Herkesin gözü büyük ihtimalle biraz daha aşağıda ama ben <laughs> suratından başlayacağım. Tam öyle Rus duruşu var öyle yani. Rus ya hani. Bir de böyle net, güçlü bir kadın. Kaşı da çatmamış mesela, şey duruyor. Rahat yani. Ben birazdan sizi pataklayacağım gibi duruyor. Saçının kesimini çok beğendim. Küt, beyaz, gri. Yani suratı bir kere okey. Makyajı gözlerinden. Göz makyajı çok güzel. Şöyle biraz buraya uzatınca abi biraz daha şey veriyor işte, o sertliği veriyor sana. Arkasındaki zaten kılıç gibi tam olmamış o ama nunchaku mu ne olduğu tam belli değil ama güzel gözüküyor uzaktan. Kıyafet güzel zaten işte pantolonu falan filan. Ortasını <laughs> ya o yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz Scarlett'ti. Yani Scarlett de çok güzel bir kadın. Black Widow'u oynayan çok güzel bir kadın. Ama mesela güzelliğini çok ön plana çıkartmıyorlar. Bazen makyaj yapmıyorlar kadına yani böyle daha doğal gözüksün diye. Hani bunları biraz aşmamız lazım çünkü. Yani şey toplumdayız biliyorsunuz, reklamlarda bile dekolte veriyorlar. Magnum reklamı, aha panterler geliyor hır hır falan.
<laughs> Yani ama Marvel o yüzden çok destekliyor. Böyle kadını şey yapmıyor, pazarlamıyor yani. O yüzden çok güzel. Yani olacaksa tabii ki oluyor. Hat farkımız var çünkü yani. İkisini de kullanıyor mesela. Ne bileyim Thor'da mesela. Ay adamlar Thor'u ne yaptı? Chris Hemsworth'u. Biliyorsun son filmlerde böyle göbekli, kilolu bir Viking'e çevirdiler. İşte bunu çok seviyorum ben. Marvel'ın bu kafasını çok seviyorum. Yani aslında adam kaslı taş gibi de adam Chris Hemsworth. Allah Allah yani kaslar, sarı saçlar. <laughs> Avustralyalıydı zaten değil mi? Bir çekicilik var yani. Aşırı bir çekicilik var. Ama adamın o yönünü değil, daha çok karakterini, ruhunu yansıtıyor. Adam göbekli yaptılar böyle çirkin, o kadar çirkindi ki. Ama o çirkinlik çok güzeldi işte. Scarlett'te de onu yapıyorlar. Yapsalar bunun gibi de yaparlar. Açarlar şurayı abi. Fışkırır böyle memeler. Ama yapmıyorlar onu. Ha, tabii ki bu güzel. Bu kıza bir şey demiyorum cosplay yapan. O çok seksi durmuş. Çok güzel durmuş. Ama ben şu an Marvel'a övgü yapıyorum. Devam. Witcher. Abi Photoshop gibi durmuş ya. Photoshop mu bu ya yoksa? Yani suratıyla bedeni biraz farklı gibi geldi bana. Bedeni okey. Witcher olmuş. Tam olmuş yani. Her yeri. Kılıcı, armbandleri, bileklikleri, bileklik. Yani bileklik tabii işte. Ne derler buna? Bir şey derler. Zırhı çok güzel. Kolyesi şurada. Gördünüz mü onu? Kurt kolyesi. Güzel. Saçı da güzel. Beyaz, gri. Ama surat eniştem yani. Esenyurtlu Witcher olmuş. Olmamış. Olmuş mu şimdi? Yani bir normal Witcher'a bakın. <laughs> Hani Netflix'te dizisi olan. Bir de buna bakın. Yani ona da adamın yapacağı bir şey yok. Elinden geldiği kadar böyle ciddi durmaya çalışmış ama tip o yani. Bazen yapacak şey yok. Yani ben de mesela Witcher olsam böyle bu ne lan derler. Hani gibi. Bu adamdan çok daha beter olurum büyük ihtimalle zaten Witcher. Yoksa falan. <laughs> Devam. Oo, bir dakika. Buğu yaptı. Gözlüğüm buğu yaptı. Abi Scorpion'un kadın hali. Aa. Scorpion'a zaten zaafım var. Gözüne lensi çekmiş abi zaten. Duruşa bakar mısınız? Ayak kalkmış böyle, her an çarpacak sana yani. Ellere bakın nasıl güzel duruyor böyle. Yani parçalar seni, anladın mı? Parçalar çıkacak, parçalayacak gibi beni. Çok iyi abi. O bir kere şey, file çorap denir değil mi ona? File çorap. Çok iyi abi. Aşırı seksi duruyor. Aşırı seksi ve aşırı karizmatik. Hani böyle kavga ederken de korkacağım bir şey yani. Beni döver bu deyip aynı zamanda hoşlanacağın. Sadomazo bir ilişki. <laughs> Çok iyi abi. Dur ya, Instagram'dan bu paylaştıklarımı wallpaper arada paylaşıyorum ya. Bunları da soracağım size, tamam. Instagram'a bekliyorum hepinizi. Devam. Ama niye böyle oldu? Ben hatırlamıyorum böyle üst üste seçtiğimi. Yine Scorpion, yine taş gibi bir hatun. Diğeri daha tam Scorpion. Ondan korkarım, döver derim. Bundan çok korkmuyorum. Gerçi elinde de şey tutuyor. <laughs> Onu atsa zincirle çat. Duruşu biraz psikopatça çünkü. Bunda da daha çok işte memeleri fışkırtmış. Yani cosplay'de yapıyorlar bunu. Seksi de duruyor bence. Çok da seksi duruyor. Çok da güzel duruyor. Aa, saçını bak yeni görüyorum. En güzel yeri saçı olabilir. Çok güzel çıkartmış oradan. Normalde maske olur ya Scorpion'da. Buradan kadın saçını çıkartmış. Hiç de gözükmüyor. Fark ettiniz mi? Neredeyse hiç gözükmüyor. Tam bir girl Scorpion. Scorpion girl. Akrep kız. Bak şeyde de var. Bu kızda da var. File çorabı buraya takmış bu da. <laughs> Çorabı buraya takmış. Devam. Ay Storm. X-Men'de ben ilk X-Men'i izlerken böyle 2000'lerin başları falan da değil mi? İlk X-Men serisi. Yani Logan zaten Wolverine en sevdiğim karakter. Hugh Jackman zaten bayıldığım bir aktör falan cepte. Abi sonra herkes Jeannie'yi severdi. Kırmızı var ya. Ben o kızı bir türlü sevemedim. Ben bu kızı severdim. Storm'u. Ne kadar Halle Berry'yi zaten severiz. Halle Berry. Burada da çok başarılı olmuş. Kızın suratı biraz böyle bilmiyorum böyle bir çemçük yani bir suratı tam o hattı vermiyor. Halle Berry'ninki gibi elmacık kemikleri falan çıkık değil. Böyle Storm karizması yok ama kıyafeti çok iyi. Yine tabii ki işte dekolte, fışkırtmış memeler falan filan. Saç beyaz, peruk büyük ihtimalle o kadar beyaz saç olamaz. Ama beğendim. Bir de şeyde çekmiş. Kepengin önünde çekmiş ya. Herhalde bitiyordu etkinlik, en son bir daha poz vereyim diye çekmiş. Çok güzel. Storm'u çok severim zaten. Ay bitti. Ay nasıl yoruldum ama. Herkesi abone olmaya davet ediyorum kanala. Tabii ki de paylaşmak istiyorsanız da arkadaşlarınıza, aa sever bu videoyu arkadaşım diyorsanız da her yerden paylaşın videolarımı. Salı ve cumartesi günleri yeni video geliyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. Herkese öptüm. Bay bay.